Abla soralım mı? Ekonomiyi soruyoruz abla, nasıl geçinebiliyor muyuz?
Ben seni, ben biliyorum seni hep dinliyorum. Eşim hep seni dinliyor.
Aa, teşekkür
Açlıktan kokuyoruz,
Ve hep de
ederim, çok sağ olun.
açlıktan.
dinledikçe sana hak veriyor.
Allah razı olsun, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Yemin ederim. Bunu hep biliyorum.
Açlıktan öldük artık.
Kolay gelsin abi.
Sorunuz ne?
Ekonomi abi, ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Vallahi başımızda ekonomiden E'sinden anlamayan bir, ben ekonomist diyen birisi var. Bu ülkede ekonomi adına ne yapılıyorsa parası olanlara yapılıyor. Parası olanlar için çıkarılan her kanun parası olanlar için. Hiç dokunmasaydı yirmi sene orada oturup maaş alsaydı ülke bu duruma gelmeyecekti. Hiç ellemesin. Ülkenin zaten kendi dinamikleri bunu götürecekti. Ama bütün dinamikleri kapattı. Her şeyi kapattı, kendine bağladı. Bir de çıkıyor ben ekonomistim. Ne ekonomisti? Mevduat korumalı faiz sistemi yok ya. Kimin mevduatı var? Parası olanın var. Onu koruyor. Kimden koruyor? Benim vergimden koruyor. Bunu anlamıyorlar. Papaz da oturuyormuş. Geri zekalıya bak. Ulan bu kadar olur bu, bu işler ya. Bunlar olduğu müddetçe bu ülke Afganistan gibi olacak. Papazmış. Allah Allah. Yok ya. Başka?
Müjde verdi, konut müjdesi verdi. bir milyonluk daire on dört bin lira taksitle, iki milyonluk daire yirmi sekiz bin lira taksitle imkanıyla sağlayabileceksin bir daire.
Asgari ücret alan bunu nasıl ödeyecek?
Tamam, tamam. Bak bu kadar olur.
Bir asgari ücret alan.
on dört bin lira verebileceğim mi abla?
Hiç o, nasıl?
Bu kadar olur. Bak onu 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 açıkladı, onu açıkladı, açıkladı bunu.
otuz bin lira ödeyebilecek mi? iki buçuk milyona.
Bir saat içinde konut fiyatları tavan yaptı. Bu kadar olur işte ekonomi bilmemek. Ben gelsem daha iyisini yaparım. Daha diplomasını sunamamış bu millete konuşup duruyorlar. Böyle ekonomi, böyle ülke yönetilmez. Camiden çıkan adamlara bütün ülkeyi teslim ettik. Hiçbir şey bilmiyorlar. Bütün bürokratları hacamat ettiler. Yerine Hacı Hoca'yı getirdiler. Bir medeniyeti inançlar yok eder. Kendi dinamikleri yok edersen, inançlar yaşarsan bu hale gelirsin. Bu yarın gün bunda da konuşamayacağız. Bak Canan Kaftancıoğlu'na şey veriyor. E ana avrat küfredenlere bir şey yok. Bütün ülkenin hazineleri onlara akıyor. Nasıl olacak?
FETÖ'yle resim çekilenler yok mu abi şey?
Onlara yok mu? Onlara olur mu? Sorsan FETÖ'ye, FETÖ'nün kurduğu bankaya kirasını istediği için yatıran adamı hapse atıyorsun. O bankanın yöneticilerine bürokrasiye atıyorsun. Nasıl iş bu ya? Başka var mı sorun?
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ya şimdi Cuma hutbesinde hoca işçiyiz diyor, işvereniz diyor. E, kimimiz işvereniz diyor. Ama e, yani işveren şeylerden hiç bahsetmedi, işsizlerden hiç bahsetmiyor.
Size geleceğim abi. Evet abi.
Yani bu İslam şeyin, bu Diyanet'in İslam'ı zenginlerin İslam'ı demek ki yani. İş, işsizlerden sen niye bahsetmiyorsun? Ya bu saçmalık, böyle şey mi olur ya?
Cumhurbaşkanı bazı kesim şükretmeyi bilmiyor dedi.
Biz e, şükrettik çok ama yirmi şimdi Nas diyor Cumhurbaşkanı. Nas'ı biz yirmi dört Ocak'ta yaşadık. Cebimiz, cebimiz boşaldı yani. O zaman da şükrettik. Nas'a o zaman da katlandık. Şimdi ikinci Nas'a bir daha mı katlanacağız yani? Nasıl?
Cumhurbaşkanı onu söylüyor da Cumhurbaşkanı biliyor mu bu insanların alım gücü kaldı mı kalmadı mı? Kimsenin alım gücü yok. Bir dört buçuk milyarla ne yapabilecek insanlar? Söyleyin yani ne yapabilecek? Ev bu şeyi çıkarttı. Nerede?
Kim ödeyecek? Kim ödeyebilecek?
Evet.
Kim ödeyebilecek? O yani ödeyebilir misin?
Aylık on dört bin lira taksitle abla.
Dört buçuk milyar alan on dört milyarı nasıl ödesin?
Kime, kime verildi bu müjde peki abla?
Kime verildi? Kendi vatandaşına verdi. Kendi vatandaşı yani. Kendi adamına.
Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı peki emeklilere zam yapıyor ya. Arkasından kepçeyle veriyor, kaşıkla verirken kepçeyle alıyor.
Emekliyim, iki buçuk milyar alıyorum, iki buçuk milyar. İki buçuk milyarla neye geçineceğim?
Neden peki Cumhurbaşkanı çıkıp da herkese diyor ya, ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum, TOKİ yapıyorum, ev veriyorum. Hani nerede? Dullara hani yardım veriyordu? Hiçbir dula da yardım etmiyor. Benim kendi annem dul. Hani yardımını göremiyorum. Hiçbir yardımını. Benim çocuğum oldu. Hiçbir yardımda bulunmadım.
Hep yalan söylüyorsunuz ya.
Ha bulundu. Hiç vermedi.
İşiniz yalan söylemek.
Cumhurbaşkanı lafa gelince veriyor.
Başka iş yok. Gözünüze zine dursun ya.
Ama verenler de Cumhurbaşkanına kaybediyor.
Allah
Yani Cumhurbaşkanı bu gidişle kaybeder.
hakikaten gözünüze zine dursun. Bu ülkede işçilik diye bir şey yok. Kusura bakmayın.
Bir dakika, bir dakika.
Yalan söylüyorsun, yalan konuşuyorsun.
Tamam.
Ya herkes haline şükretsün. İnan bu ülkede işçilik denen bir şey yoktur. Ben işçi arıyorum, bulamıyorum. Millet keyif için geliyor. Başka bir şey yok.
Nerede alıyorsun?
Ne? Ne kaç para veriyor?
Nerede arıyorsun abi, onu söyler misin?
Ne?
Ne işi?
Gel ben sana iş vereyim gel. İnşaat, İnşaatta arıyorum, şoför arıyorum.
Geçen de aynı mevzu oldu. He? Kaç para veriyorsun?
Ne? Kaç para veriyorum?
Kaç para veriyorsun? Söyle bakayım.
Devletin verdiği asgari ücreti veriyorum.
Asgari ücret veriyorsun, yirmi dört saat çalıştırıyorsun.
Evet. Ne vereceğim ben sana?
Bu mu?
Ne, kaç saat?
Adalet mi?
sekiz saat çalışıyorsun. Kusura bakma.
Ya bırakın sekiz saat demeyin ya.
Git ben çalışıyorum, kusura bakma. Ben adam alayım bulum.
sekiz saat deyip de on dört saat çalıştırıyorsunuz.
Yalan. Hayır, alakası yok.
Evet bak ben dört senedir daha yeni bıraktım işimi.
Hiç alakası yok. Yalan söylüyorsunuz ya. Halinize şükredin ya.
dört yıldır neyine şükredeceksin ya?
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun, yalan.
Yalan siz söylüyorsunuz siz.
Sen söylüyorsun yalan. Sen.
Yalan çünkü konuşacak bir şey yok.
Ben işçi arıyorum bulamıyorum. Şoför arıyorum bulamıyorum.
Ya bırakın.
Evet.
Bırakın, geçen de sen çıktın.
Neyi bırakacağım?
Geçen aynı şekilde başka bir tane kanala çıktın.
Yalan. Masa başında iş var, ben kusura bakma.
Ne oldu?
Yalan söylemeyin.
Kara gibi kaçıp gittiniz. Bırakın ya.
Hadi evet.
Hadi. Bırak terbiyesiz herif.
Yalan söylüyorsun. Resmen yalan. Terbiyesiz sensin. Düzgün konuş.
Terbiyesizsiniz.
Tamam abi tartışma yok.
Ter haddini bil.
Tamam tartışma abi lütfen
Haddini sen bileceksin.
Terbiyesiz sensin.
güzel misin? Abi mikrofonu uzattık lütfen güzel misin?
Ama bak konuştuğun
İşçi arıyorum.
Tamam abi lütfen.
lafa bak.
Hayır, işçi arıyorum demeyeceksin.
Terbiyesiz sensin.
Yalan konuşmayın.
Terbiyesiz sensin.
Yalan konuşmayın.
Yalanı sen söylüyorsun.
Siz söylüyorsunuz.
Görüşünü alalım abi, senin
Yalan.
Bak biz çalışanız.
görüşünü alalım.
Ben de ben de işverenim.
Çalışanız.
Gel iş vereyim sana.
He? Veriyorsun.
Yalan söyleme.
Ne işi veriyorsun?
sekiz saat veriyorum. Şoförlük vereceğim. Gel.
Nerede vereceksin?
Sabah sabah sekiz akşam altı beşte bırakıyorsun.
Tamam ne ver?
Yalan gel.
Telefonunu ver.
Gel. Telefonuma gel. İş yerim burada.
Ver telefonunu, gelmezsen ben şerefsizim, ver.
Gel. Gel zaten şerefin merefin karıştırma.
Gel. Ver telefonunu.
Şerefli olsam bu şekilde konuşmaz zaten.
Telefonunu ver, ben gelmezsem şerefsizim diyorum.
Gel buradayım. Benim iş yerim burada. Gel. Gel. İş vereceğim ben sana.
Allah Allah.
Gel.
Bak harfiyat
Tamam teşekkür ettik.
Terbiyesizler ya.
diyorsunuz, harfiyat, harfiyat diyorsunuz, on iki, on dört saat, on altı saat çalıştırıyorsunuz.
Ayıptır ya. Ayıptırsın ya. Ne? on dört saati yok kardeşim. Senin çalışma saatin var.
Konuş, ya ben bilmiyor mu bu işi ya?
Yalan söyleme. Çalışma o zaman.
Ne çalışma? Ha çalışma bak.
Hayır çalışma. Saat sekizden akşam beşe kadar çalış.
Çalışma o zaman. İşte çalışmadığın zaman da işsizlik yok diyor, söylüyorlar.
sekiz saat çalışma hakkın var senin. Yalan söylemeyin ya.
Böyle bir şey yok.
Tartışmayalım abi. Eyvallah teşekkür ederim abi sağ ol.
Tamam oldu, kolay gelsin. Lütfen lütfen böyle böyle yanlı yanlı iş yapmayın. Doğruya doğru, eğriye de eğri.
Herkesin dinliyoruz abi.
Ha, kusura bakmayın.
Biz herkes dinliyoruz abi.
Haksızlık etmeyin ya.
Ya bırakın be kardeşim.
Ayıp ya. Düne kadar hastanede rehin kalıyordu. Unuttun mu onu?
Nerede hastanede kalıyordun?
Hastane sen kalıyordun evet.
Nerede kalıyordun?
Hastanede hastanede.
Hadi söyle hangi tarih?
Evet.
Tarihini söyle.
Hangi hastanede? doksandan önce eczanede ilaç bulamıyordun.
doksandan önce mi?
Unuttun mu onları?
He, kim vardı başımızda?
Kim vardı?
Sağ devlet vardı. Hadi bakalım.
Ha, kim? Kim vardı?
Turgut Özal, Demirel hangi sağ, sol muydu bunlar?
He, he. Hangi var? Ne alakası var? Sol kalmadı.
Sol muydu?
Ya ülkeyi re rehin ettiniz, rehin.
Ya bırakın arkadaş, ilk başta tarihini ezberle, tarihini.
Bir kuruş dolara rehin ettiniz. Evet.
Şimdik ne?
İhaneti içindesiniz.
He?
Yazıklar olsun size ya.
Be iki yaşındaki çocuğumdan benim hastaneden para alınıyor.
Hangi iş yaşında çocuk? Hangi para alınıyor?
He gel.
Ya hastanı sen helikopterle bilmem nereye götür.
La kardeşim yüz on, yüz seksen iki arıyorsun, randevu alamıyorsun, randevu.
Ayıptır ya. Utanın biraz ya. Utanın, utanın. Utanın, utanın.
Randevu alamıyorsun.
Rehin kaldı. Rehin kaldıklarınızı unutmayın.
Bırakın bu işi.
Allah razı olsun.
Bırakın.
Teşekkür ederim. Bu hastanede rehin kaldın.
Randevu alamıyorsun sen.
Senet imzalamadan çocuğunu alamadın. Ölünü alamadın.
Kim ya?
Evet.
Ne zaman oldu bu ya?
Unuttun mu? Ben, ben yaşadım onları.
He?
Yaşadım.
İkinci Dünya Savaşı'ndan çıktıktan sonra olanları mı söylüyorsun?
Yaşadım evet. Yaşadım. Kusura bakma. doksanlarda yaşandık.
Hadi ya bırak kardeşim be.
seksenler. Ne oldu? Yok ya.
Bırak ya.
Söylüyorlar. Allah senin belanı versin ha. Terbiyesiz.
Benzin alamıyoruz motorlara.
Terbiyesiz. Niye alamıyorsun benzin?
Bak yirmi yirmi iki milyon oldu.
Kaç paraya çalışıyorsun?
yirmi iki milyon nasıl, nasıl kaç paraya
Kira sen neden
Terbiyesiz seni.
çalışıyorum?
bahsediyorsun?
Benzin alamıyoruz.
Allah senin belanı versin. Ne biçim konuşuyorsun lan?
Böyle sen ne, ne
Ekmek kaç para?
Gel elmalı konuşma.
diyorsun abi? Bana öyle elini kolunu kaldırma ya.
Simit kaç para onu söyle bakayım bana.
Kaç para?
He?
He?
Üç
Bizi, bizi
Herkesin alım gücü kusura
buçuk lira.
fazla şişirme.
bakma.
Ta
Ev kirası kaç para?
Ya konuşma.
Abi lütfen tamam tamam.
Ev kirası
Tamam.
Terbiyesiz herifler.
kaç para onu söyle
Abi.
Kaç para ev kirası?
bana. He?
Kaç para?
Tamam tamam.
Kaç para?
Kaç para soruyorum sana.
İki buçuk milyar, üç milyar.
Demek önceden kaç paraydı?
Kaç paraydı?
Yok ya.
Asgari ücretle ben borçlarımı ödüyordum, evin kirasını ödedim.
Ayıptır ya.
Şimdi neyini ödüyorsun? He?
Neyini ödemiyorsun?
Bir elektrik, bir su, bir doğalgaz faturası geliyor.
Herkesin cebinde on beş milyon telefon var. Konuşma.
Kaç para geliyor?
Kaç para telefon var hanımefendi telefonu?
Ne dersen de anlamıyor. Allah aşkına sinirlenme lütfen.
Yok ya, yok ya, yok. Vallahi yok ya.
Sinirlenme ya, yürü ya. Yürü, boş ver.
Gelmiş doksanlardan bahsediyor. Ben yaşadım o dönemi ya. Ben gittiğim zaman hastaneye bütün işlemlerin hepsini yapıyordum doksanlarda. Sabah giriyordum hastaneye, akşama kadar bütün işlemler, tahlillerimi, röntgenimi, her şeyimi çekilirdi. Doktora gösterirdim, çıkarım. Şimdi gidiyorsun kan tahlili.
Şimdi randevu alıp da gidebiliyor musunuz acaba?
Yok mu ablacığım, kan tahlili yaptırıyorsun, röntgen çektiriyorsun, ondan sonra çık randevu almaya çalış.
Randevu bulup da hastaneye gidebiliyor musunuz?
Bak ben geçen ayın on sekizinde eşim e, e, endoskopi oldu. Geçen ayın on sekizinde. Halen randevu alamıyorum. Randevu alacağım, doktora göstereceğim. E, millet tabii hastanede ölmüyor, evinde ölüyor şimdik.
Bir şey söyleyeceğim.
Sağlık sigortası olanların kaç tanesi iptal edildi onu da sor.
Hiç uzun uzun konuşmaya gerek yok. Sandığı bekliyoruz.
Ha, söylesin.
Sandık gelecek, her şey bitecek.
Parasızlıktan yatıramadı.
Kurtulacağız. Bu kadar yani. Hiç sinirlenmeye, tartışmaya gerek yok.
Evet, kaç tane iptal oldu biliyor musun Türkiye'de?
Ya var, çok var.
Teşekkür ettik, çok sağ ol. Eyvallah sağ ol. Teşekkür ederim.
Suriyelilere şurada e, emekliye bin yüz lira para verdiler.
Ya kardeşim çok değil.
Suriyelilere iki buçuk milyar para verildi.
Sağlık sigortası çıkarmadı mı bu adam? Binlerce insanın sağlık sigortası iptal oldu.
İptal etti.
Yatıramadı adamlar.
Bakın ben sizi dinlerim ama bir şey söylemem. Çünkü siz, size anlatamayacağım ben. Yani siz
O parasız insanlardan sağlık sigortası iptal oldu ya.
Şu anki dönemde işte.
Binlerce insanların.
Bir de onlar borçlandırıldı.
yirmi sene içerisinde.
Heh.
Yalan değil yani, oldu.
Evet.
yirmi sene içerisinde sağlık sigortası bütün iptal edildi.
Sen niye çıkardın o zaman sağlık sigortasını?
Bütün sağlık sigortası olmayan insanlara borçlama yaptılar. Girin E-Devlet'e, sağlık S, e, S S K'ya, S S K borcum var mı yok mu diye bakın, zaten çıkıyor.
Evet. Şimdi kaç kişinin sağlık sigortası yok oldu.
Eğer çalışmıyorsanız, sigortanız yoksa hastaneye gidince tamam şu anda muayene oluyorsunuz, bakılıyor ama borç hanenize ekleniyor. Borcunuzu ödemediğiniz zaman ne emekli olabilirsiniz ne bir şey.
Benim oğlum yoğun bakımda on beş gün yattı. Benim eşim çalışmıyordu.
Onun için anlatmakla bitmiyor.
Ben o hastaneye gittim. beş kuruş ödemeden de çıktım.
Hangi hastane abla?
Özel hastanede.
Vallahi bir tek size mi denk geliyor, ben anlamıyorum ya.
Ya dayı bak bizim arkadaşım, bak arkadaşımız mermi yedi dün, Şefa'ya gittik.
Size niye denk geliyor?
Mermiyi almadılar, acil girişten yaptık. Normalde ameliyat yapıp hani şey yapmaları lazım, anlıyor musun? Ücret almıyorlar. Me- ameliyat yapmadan çocuğu şey yaptılar, çıkardılar hastaneden. Dün gittik işte para falan istediler, anlıyor musun abi? Gelmiş özel hastaneden bir de beş kuruş para almamışlar. Allah'ın aç köpekleri konuşuyor işte, insanlar gelmiş AK Partiler. AK Partiler ne yapmış? Durmadan ceza yazsın, durmadan şey yapsın, devlet yoluna çıkmış abi. yirmi iki milyon benzin olmuş. Atıyoruz buna yüz yirmi milyon benzin atıyoruz buna. Akşam evden alsınlar baba, sıkıntı yok, biz cezadan korkmuyoruz, yattık zaten ceza.
Akşam zam, sabah zam, akşam zam, sabah zam, akşam zam, sabah zam, akşam zam, sabah zam.
Ee, bravo, helal sana dayı, seni tebrik ediyorum. Seni tebrik ediyorum.
Benim yaşım kaç olmuş? Ben bu yaşıma kadar rezillik, kepazelik görmedim. Bu kadar hayat pahalılığı mı olur? Dünyada nerede var? Hiçbir yerde yok. Ya.
Bak tişört yetmiş milyonda iki yüz elli milyon olmuş.
Ondan sonra ona bu ona buna bahane bahane diyor.
Ben yetmiş milyonda iki yüz elli milyon olmuş. yedi
Hepsini
Bekar mısın?
yüzdü baba, ayakkabı yedi yüzdü bir buçuk milyar olmuş.
bu
Bekar mısın?
Bekarım tabi abi. Benim ya nasıl evleneceksin, üç milyar kira vermiş.
Evlenebileceğim bu şart altında.
Kardeşimin evi satılıyor şimdi, benim kardeşim evli. Adam bir altı yüz kira veriyor.
bu adam tepeden gitmesi lazım, gitmesi lazım.
Evden çıkacak üç milyar, üç milyar şu an kira, nasıl çıkacak evden?
Başka çare yok. Millete
Gelmiş amcam konuşuyor, dört buçuk maaş alıyor, ölüyor açlıktan, hala AK Parti'yi savunuyor. Kat tövbe estağfurullah. Hadi kaçalım Derman.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Abi Allah'a emanet.
Eyvallah, sen de Allah'a emanet ol.